Evet, günün ilk kahvesini yapalım. Kahveyi içtikten sonra da işlere başlayalım. Tabii misin mutfağı her zamanki gibi toplu. Bulaşık makinem boşalacak. Evet. Evler süpürülecek, silinecek. Toplu mu toplu. Her tarafını topladım. Yalnız bir süpürge, bir silme yapsam iyi olur. Dün yoktum. Yapamadım. Dün kızımdaydım. Sanki bugün biraz serin hava. Balkonda kahveyi içebiliriz. Ben de bu fırsatı kaçırmak istemediğim için işlere başlamadan kahvemi kaptım. Balkonuma geldim. Kahveyi içtikten sonra süpürgeyi açacağım. Süpüreceğim, sileceğim. Akşam yemeğini yapacağım. Yoksa temizlikten sonra normalde çoğunlukla içiyorum kahveyi. Bu hava beni bugün aldattı. İnşallah güneş çıkmaz. Serin diye kaptım kahveyi geldim. Güneş çıktı an içeri kaçacağız. Güneşe bakamıyorum çünkü. Oh, kahve de mis gibi olmuş. Böyle hava olsun bana. Canım kurban. Serin. Güneş çıktı mı tamam, benim iş bitiyor. Güneş çıktı mı ben mahvım. Daha da sıcaklar gelecekmiş. Temmuz'da. Az kaldı, birkaç gün sonra çok sıcak olacak diyor hava durumu tahmincileri. Yandık o zaman işte. Güneş çıktı. Bak ne güzel otururduk burada.
Ne yapacağız şimdi? Kahvemizi alacağız tabii ki. İçeri gireceğiz. Güneşe bakamıyorum. Gözümde katarak var. Ameliyat olacağım. Güneş içeri almıyor. Ne yapalım biz de? Burada içelim kahvemizi. Yapacak bir şey yok. Bir şansımızı deneyelim dedik orada. Hava bulutluyken kahve keyfi yaparız umuduyla çıktım. Yerleri bir serinletelim şöyle güzel güzel. Süpürelim, silelim. Tozlarımızı alalım. Çamaşır attım bir makine. Bulaşık makinemi yerleştireceğim. Daha sonra bakacağız bakalım hangi işe tutunacağım. Yemek işine mi başlarım? Yapacağım dedim mi var. Yapmayacağım dersen işte al derli toplu bir ev. Süpürmesem süpürmem. Silmesem silmem. Ama süpürdüğüm zamanki huzuru istediğim için kafayı rahatlatmak için mecbur süpürüyorum. Şöyle kahveden sonra tabii ki kahveyle bir enerji alalım. Bu kahveyle ben akşam üstüne kadar yemek memek istemiyorum. Saat 4, 3, o sıralar 5 oluyor. Bazen 6'da 6.30'da kahvaltı. Bu beni tok tutuyor. İş yaparken de anlamıyorum zaten nasıl olduğunu. Ha, orasını süpürelim, burasını silelim derken akşam. Ben de günler böyle. Sizlerde nasıl geçiyor? Kiminiz yemeğe başlar, kiminiz daha benim gibi temizliğe başlar. Ben genellikle yemek işini sonraya bırakıyorum. İlk önce temizliğimi yapıyorum. Çayımı içiyorum. Kahvaltımı edersem kahvaltımı ediyorum. Daha sonra yemeğimi yapıyorum akşam için. Bazıları da sabahtan yemeğe koyuyor. O da güzel aslında. Yemeği sabahtan koyduğun zaman akşam stresin bitiyor. Hazır gelen yesin, giden yesin. Arada yapıyorum onu da. Nadiren tabii ki.
Benim için ilk önce temizlik olduğu için temizlikle başlıyorum. Yemeği de akşama kadar yetiştiririm diyorum. Böyle. Dün kızımdaydım, torunlarıma sürpriz yaptım ama ne sevindiler. Anneannesini görünce. Bak daha dün Neşkom'da yediğim kahvaltıylayım ben, daha yemek yemedim. Saat kaçta yedik orada da? 4-5'te yedik. Akşam tabii. Akşamüstü 5'te kahvaltı ettim Neşko'da. Geldim bir daha yemedim. Yani tek öğünleyim dün. İşte canım istemedi. Bu kahve olmasa belki acıkırım da ne bileyim kahve içince tok tutuyor beni. Sabah bir kahve. Ama tabii kendi hazırladığım kahvelerden, öyle üçü bir aradalardan değil. Onları hiç içemiyorum. Tatlı çok. Kahvenin de her çeşidini içemiyorum mesela. Bir sürü satılıyor bunlar marka. Bir markanın kahvesini kullanıyorum. Türk kahvesinde de Nescafe'de de. Çayda da mavi paket çay kurumu kullanıyorum. Yani ben çay kahve konusunda biraz hassasım. İstediğim gibi olsun istiyorum onların tadını. Tabii bir yere gittik mi misafirliğe ne gelirse içmek zorundayız, onu içiyoruz da. İsteksiz tabii ki. Zaten anlaşılıyor bu kahve, Türk kahvesinin ne olduğu, hangi marka olduğunu daha bir yudum çektiğimde anlıyorum. Benim kahve olmadığını. O da çok pahalandı. Herkes almıyor tabii ki haliyle. Ben de tek içtiğim için alıyorum kendime, kahvemden kısmıyorum yani. İçeceğim bir çay kahve, onun da adisini içip kendimi zehir edemem. Tat almadan. Ne içtiğimden anlıyorum o zaman da ne zevkini yaşıyoruz. Böyle tadınca içmek var, bir de öyle isteksiz içmek var. Çünkü kahve, çay benim için çok önemli.
Çocuklarım da bilir, eşim de bilir. Hepsi bilir ne içtiğimi, ne kullandığımı. Kesinlikle başka marka almazlar. Ben burada kapatıyorum. Kahvemi içiyorum. Daha sonra da işlerime başlıyorum. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Benim gibi temizliğe kalkışacaksanız sizlere de kolay gelsin diyorum.